Merhaba arkadaşlar, ben Sinan. Arkadaşlar, bugün ilk videom arkadaşlar. Yeni bir mod indirdim. Silahlar falan var. Arkadaşlar şimdi kırık portalda hiçbir şey yok. Gerekli. <clears throat> Şimdi arkadaşlar derinlik, orman derinliğine gidelim. <clears throat> Belki yağmalanacak yer falan buluruz. Yağmalanmaya çok yer var arkadaşlar bu map'te. Bu modda. Bu ne? Oğlum bu ne arıyor? Ne lan? Lan. Ne lan bu? İyi hasar attı. Burada taşlık falan var. Ev var, ev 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 ev. Direkt eve gireyim arkadaşlar. Çok şey yokmuş. Almam gerekmiyor. <clears throat> O ne? Villa var lan. Villa var, villa. Ama kırık dökük. İki villa var. Şunun yanında küçük ev var ama. <clears throat> Yukarıda ne gideyim ben? Aşağıda mı gitsem? Oho. Şimdi aşağıya mı gitsem yukarıya mı? Bu ne? Gemi var. Gemiyi sonra yağmalarım. Biraz toprak toplayıp içeri gireyim. <clears throat> İçeride ulan ne? Burayı kır. Direkt silahla öldür. Burada zombi spawner da var. Kazmam yok ki. Demir aldım, kaçayım. Öldürüyordular. Burada spawnerlar var. Hızlıca girip almam lazım. Ne varsa. <clears throat> Bütün lootları alacağım. Bir toprak alayım. Oradan oraya zıplayamam. <clears throat> Oradan oraya zıplamam imkansız. Arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar adamlar da oldu. Acaba bana hasar vuruyorlar mı? Belki görmüyorlardır da. Vurmuyorlar, vurmuyorlar.
Gemi ama yok. Helikopterler burada. Helikopter falan. Aşağıya ineyim. Chest var. Lan. Neler var burada? Of. Bayağı iyi lootlar var sandıkta. O zaman ben burayı taşınayım. Abi ben burayı taşınayım. Başka yerine yapacağım ben. En iyisi bura. Yağma falan yapmaya gideyim ben. Biraz loot kazanayım. Sonra başka silahlar da yaparım. Buranın evi çok büyük sanki. Dur bir dakika. O ondan daha büyük. Kalın. Lan. Karın da saldırıyor. O ne? Ne? Oğlum buna bak lan, neler veriyor. Oo. Bastıkça elma veriyor, altın elma. Bayağı iyi. Gerektiğinde altın elma yeriz. Hayır buradan takalım bura. Bu neydi? Oğlum. Seni otururum. Bu beni sinir ediyor. Vuruyor. Yoktan. Zamanlanacak bir yer var mı? Acaba? Arkadaşlar orada sanırım iki tane bina aynı yerde çıkmış. Büyüktü on. Büyüktü. Onu kıramadım ama bunu kırarız. Kırabilirim. Başka bir yerde bir şey kalmadı. Bunlar da al. Bunlar nereye geldi? Şunu al. Şunu da al. <clears throat> Ne oldu? Şey üç kata çıkmam. 4-5'e çıkmam. Artık kat çıkmayacağım. Yukarı çıkayım. Dinozor mu? Dinozor var lan oyunda. Dinozor öldüreyim ben. Sonra birden arkadan öldürür. Olur.
Oğlum burada neler var? End portalı mı? Oğlum end portalı var. Aşağıda end portalı var tam orada. Neyse elmas falan toplayayım. Bir bakayım kaç elmasa. Demir kask, elmas kask falan yaparım. Burada elmasların hepsini aldım neredeyse. 5 oldu. Taş falan da var. Altın, taş, demir, her şey var. <clears throat> Oğlum ışık verdiği şeyler de var. Onlar iyi. Var mı? Bak bak bak. Bir karnını doldurayım senin. Gerekli bir şey kalmadı. Direkt gideyim, uyuyayım. Gece oldu. Saldırıyor mu? O saldırıyormuş. Karınca ne arıyor burada? Zıplayamadım. Buradan zıplarım. Direkt buradan odaya girip şurada uyuyayım. Aha. Buralarda boş mu? Buraya kendi dostlarımı koyarım. Yiyeyim buradan. Acaba köpek balığı falan da var mıdır? Yani olabilir de. Düşünmüyorum. Derken köpek balığı çıktı önüme. Öldü. Mağara var.
Oğlum şimdi sıkayım da sonra gireriz. Çakılara vursam bana vururlar mı acaba? <clears throat> Ve yağmalanacak bir yer. Bakalım neler çıkacak. Oğlum küçük dinozorlar var oyunda. Bunlar bildiğin yağmacı gibi bir şey. Bir oklu bir baltalı. Öldürdüm neredeyse bunların. Üst taraftan da öldür. Bunlar kılıç ölmez. Ölüyorum. Ölüyorum. Altın elma, altın elma. Bunu öldüreyim. Sonra da bunu. 15 demir. 3 sel, 3 der. 5 tane daha var. Muz. Bunlar gereksiz. Buradan çıkalım. Burada varil var. Arbalet. Su alma. Neydi bu? 3 tane de bu. Balık gerekmiyor. İşte kırayım. Tek içerideyim. Oğlum her taraftan saldırıyorlar. Ölüyordum lan, dördü üstüme bir aynı anda geldi. Hiç uğraşmamadan. Bunu atayım, buradan alayım. Şimdi geri gideyim. Sen varillere koyayım. Çık buradan çık. Burada ne arıyor bu? Attım zaten. Artık ölür. Orada. <clears throat> Bir at falan da yok ki. Hızlı hızlı gidip gelseydik. Gemi nerede? Oradaymış. Bunun elma verenlerden fazla var. İki tane. Ben bunlardan alırım elmaları. Ulti bu. Bunlar sınırsız elma veriyor. Sanırım. Çantalarında değilse tabi. Ah, bir öldü. Senden de alayım biraz. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 11 vuruş ölüyor. Altın elma diyeyim. Bunlar saldırmıyor ki hiçbir şeye. Sadece gemide duruyorlar. Bunlara kaş bağlayıp vardı savaştırayım mı? Şöyle inmem gerekiyor. Bu da yataydı sanırım. Yataklar. Var demir fazla. Bu gerekli olabilir. Altın elma kalsın. Elmas da koy. <clears throat> Bu ne yarıyor acaba? Bunların da hepsini koyduk. Şimdi bakalım. Crafting falan var mı? İçeride. Crafting.